Herkese merhaba. Bugün gümüşü konuşacağız ama bildiğiniz gümüşü değil. Hani o bir zamanlar yatırımcıları hop oturtup hop kaldıran o meşhur şeytanın metali var ya, işte o metal nasıl oldu da bir anda dünyanın en vazgeçilmez, en stratejik ham maddelerinden birine dönüştü? Gelin bu inanılmaz dönüşümün perde arkasına birlikte bakalım. Ve işte her şey bu rakamla başladı. 102,5 dolar. Gümüşün ons fiyatı kısa süre önce bu seviyeyi gördü. Yani piyasaları resmen sarstı ve herkesin aklına o tek soruyu getirdi. Gümüşe ne oluyor da böyle bir şey yaşanıyor? Şöyle bir düşünün. Sadece bir yıl içinde %140'ın üzerinde bir kazanç. Hani o oynaklığı yüzünden şeytanın metali diye adı çıkmış bir varlıktan bahsediyoruz. Bu gerçekten inanılmaz bir performans ve bize şunu gösteriyor. Bu öyle sıradan bir piyasa hareketi falan değil. Burada çok daha derin, çok daha temel bir değişim yaşanıyor. İşte bu bölüm boyunca cevap arayacağımız kilit soru tam da bu. Gördüğümüz bu akıl almaz yükseliş şişirilmiş bir balon mu ve yakında patlayacak mı? Yoksa gümüşün dünyamızdaki rolü kökünden ve sonsuza dek mi değişti? Hadi gelin kanıtları bir bir inceleyip ne olduğuna karar verelim. Peki bu yükseliş gerçekten ne kadar büyük, ne kadar sıra dışı bir olay? Bunu tam olarak anlamak için gelin tarihe kısacık bir bakalım. Çünkü 2025 ve 2026'da olanlar, hani derler ya, nesilde bir kez görülecek türden bir şeydi. Şimdi gümüş tarihinde böyle zirveler görmedi desek yalan olur. Mesela 1980'de Hunt kardeşlerin piyasayı ele geçirme girişimi var, unutulmazdır. 2011'de de küresel krizle birlikte herkesin güvenli liman diye gümüşe koştuğunu gördük. Ama işte bu ama çok önemli. 2025-2026'yı hepsinden ayıran şey sebebinin tamamen farklı olması. Bu seferki olay ne bir spekülasyon ne de geçici bir panik havası. Hayır, bu temelleri çok sağlam, kalıcı bir endüstriyel devrimin ta kendisi. Peki nedir bu endüstriyel devrim dediğimiz şey? İşte şimdi hikayenin en can alıcı noktasına geliyoruz. Gümüşe olan talebi adeta patlatan o üç büyük, durdurulamaz güce bakacağız. İşte bu grafik. Gümüşle ilgili ezberlerimizi bozacak cinsten. Bakın, talebin %59'u, yani neredeyse 3'te 2'si artık endüstriyel kullanımdan geliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu demek, gümüş artık sadece bir yatırım aracı, bir mücevher değil. Gümüş, kelimenin tam anlamıyla modern dünyayı ayakta tutan çarkların dönmesini sağlayan vazgeçilmez bir endüstriyel metal haline geldi. Peki bu devasa endüstriyel talebi ne yaratıyor? İşte karşınızda yeni dünyanın üç atlısı. 1. Yeşil enerji. Yani her yerde gördüğümüz o güneş panelleri.
2. Elektrifikasyon, yani yolları doldurmaya başlayan elektrikli araçlar. Ve 3. Dijitalleşme, yani yapay zeka ve devasa veri merkezleri. Bu üç mega trendin de ortak bir noktası var. Hepsi gümüşün o eşsiz iletkenliğine fena halde muhtaç. Bu da gümüşü bu alanlarda neredeyse ikametsiz kılıyor. Bu karşılaştırma durumu çok net özetliyor aslında. Bakın, eski tip benzinli bir arabadan tamamen elektrikli bir arabaya geçtiğinizde kullanılan gümüş miktarı neredeyse iki katına çıkıyor. Şimdi bir an durup düşünün. Yakında yollarda olacak yüz milyonlarca yeni elektrikli aracı hayal edin ve bu rakamı onlarla çarpın. Talepteki patlamanın büyüklüğünü şimdi daha iyi anlıyoruz.
Gelelim yapay zekaya. Şu grafikteki artışa bakar mısınız? Sadece 25 yılda veri merkezlerinin enerji ihtiyacı tam %5252 artmış. Bu akıl almaz bir rakam. Peki bunun gümüşle ne ilgisi var? Şöyle ki, bütün bu gücü, bu veriyi yöneten o hassas çiplerin, devrelerin, bağlantıların yanmadan, aşırı ısınmadan çalışabilmesi için doğadaki en iyi iletkene, yani gümüşe ihtiyaçları var. İşte bu, daha düne kadar denklemin içinde bile olmayan yepyeni ve devasa bir talep demek.
Talep tarafı gördüğünüz gibi roket gibi gidiyor. Ama her madalyonun iki yüzü var, değil mi? Şimdi bir de arz tarafına, yani üretim kısmına bakalım. Ve emin olun, işlerin gerçekten sarpa sardığı yer tam olarak burası.
Gümüş arzının en zayıf karnı, o meşhur Aşil topuğu işte tam olarak bu grafikte saklı. Çıkarılan gümüşün dörtte üçü, yani %75'i aslında gümüş madenlerinden gelmiyor. Bakır, çinko gibi başka metaller çıkarılırken yanında eşantiyon gibi çıkıyor. Bunun anlamı ne peki? Çok basit. Gümüş fiyatları uzaya çıksa bile eğer bakır fiyatları yerlerde sürünüyorsa kimse o madeni açmak için yatırım yapmaz. Kısacası arz, talebin hızına asla yetişemiyor.
İşte bu tabloda arzın talebin ne kadar gerisinde kaldığını rakamlarla gözler önüne seriyor. Bakın, 2022'den beri her Allah'ın yılı 100 milyonlarca onsluk devasa bir açık var. Yani dünya ürettiğinden çok ama çok daha fazlasını tüketiyor. Peki bu aradaki devasa fark nereden geliyor? Bu gümüş nereden bulunuyor?
Cevap basit, stoklardan. Londra'da, New York'ta bulunan o devasa gümüş kasalarından. Yıllardır bu kronik açık, bu kasalardaki stoklar eritilerek kapatılıyordu. Ama artık o depolar kırmızı alarm veriyor. Stoklar son yılların en dip seviyelerinde. Daha basit bir dille söylemek gerekirse, kiler boşalmak üzere. Ve bu durum, yani bu inanılmaz arz-talep sıkışıklığı artık sadece bir ekonomi haberi olmaktan çıktı. İş, yüksek riskli bir jeopolitik satranç oyununa dönüştü.
Artık gümüş sadece bir metal değil, bir stratejik silah. Bu oyunun ne kadar ciddiye bindiğini anlamak için tek bir kişiye kulak vermek yeterli: Elon Musk. Kendisi dünyanın en büyük gümüş tüketicilerinden biri malum. Çin gümüş ihracatına yeni kurallar getirdiğini açıkladığında attığı o kısacık tweet her şeyi anlatıyordu. Bu iyi değil. Sadece üç kelime ama milyarlarca dolarlık endüstrinin endişesini özetlemeye yetti. Peki Musk'ı ve onun gibi endüstri devlerini bu kadar korkutan neydi? Bakın son dönemde neler oldu. Önce Amerika çıktı, gümüş benim için ulusal güvenlik meselesidir, kritik mineraldir dedi. Hemen arkasından dünyadaki rafine gümüşün neredeyse %70'ini elinde tutan Çin artık ihracatıma sıkı kurallar getiriyorum dedi. İşte o an her şey değişti. Gümüş artık alınıp satılan sıradan bir meta olmaktan çıktı, ülkelerin geleceği için masaya sürdüğü stratejik bir koz haline geldi. Bu hamle oyunun kurallarını kökünden değiştirdi.
Peki, bir yanda durdurulamayan bir talep patlaması, diğer yanda alarm veren bir arz krizi ve üstüne bir de jeopolitik gerilimler. Bütün bunlar bir araya gelince ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Açıkçası gümüş için yepyeni bir çağın şafağındayız.
İşte bütün bu anlattıklarımızı özetleyen sihirli bir kelime var. Yeniden değerleme ya da İngilizcesiyle re-rating. Bu ne demek? Bir varlığın piyasa tarafından onun yeni ve kalıcı rolüne göre temelden yeniden fiyatlandırılması demek. Gümüşün başına gelen de tam olarak bu. Piyasa artık diyor ki, ben gümüşü artık eskisi gibi bakmıyorum. Onu geleceğin vazgeçilmez metali olarak görüyorum ve fiyatını da ona göre belirliyorum. Yani bu gördüğümüz bir tepe noktası değil, yeni bir başlangıç, yeni bir taban seviyesi.
Bu yeni gerçekliği analistlerin tahminlerine bakınca da net bir şekilde görüyorsunuz. Bank of America gibi daha ayakları yere basan kurumlar 60-70 dolar bandını gösteriyor. Ama Robert Kiyosaki gibi piyasanın daha cesur isimleri 200 dolarları bile telaffuz ediyor. Rakamlar birbirinden farklı olabilir ama verdikleri mesaj ortak, gümüş için eski defterler kapandı.
Ve bütün bu analiz bizi cevaplaması gerçekten çok zor ama sormak zorunda olduğumuz bir soruyla baş başa bırakıyor. Düşünsenize tüm o yeşil enerji hayallerimizi, dijital geleceğimizi, her şeyi arzı bu kadar kısıtlı ve alternatifi olmayan tek bir metale, gümüşe bağlamış durumdayız. Peki, ya bir gün gümüş yetmezse B planımız var mı? İşte bu soru muhtemelen önümüzdeki 10 yılın en kritik sorusu olacak.